5 saniye. Faktörüm bu. Saniyelerle 5 saniye. Yapışma yok, pazarlık yok. Rahatsız etme yok. Yani elimi açıp geziyorum 5 saniye benim faktörüm. Yani kimseyi zorlamıyorum, kimseye yapışmıyorum. Pazarlık yok. İşte yani bazı art niyetli, fesat, yılışık insanlar çekemiyor diye de anladın mı? Mesleğimi bırakacak değilim. İşimi aşkla yapıyorum. Kendi işim olduğu için, adım bir marka olduğu için bu mutluluk, bu şeref bana yeter diye düşünüyorum ben. Okey. Ben 2019'da iş göremez raporu aldım. 2020 Covid'den beri böyle gezerim, toplarım. Yani iş aradığım dönemleri de biliyorum, çalıştığım dönemleri de biliyorum. 2008-2020 arası, tamam mı? Yani benim iş göremez raporum var. Elimde raporumla televizyona, YouTube'a, tüm platformlara çıktım. Yani burada bir dilenci ben miyim yani Konya şehir merkezinde? Yani o yüzden kendi işimde olduğu için severek aşkla yapıyorum. Bana desinler ki başka birinin yanında 100 bin lira, kendi işin kuru ekmek, ben yine kendi işim derim. Ben rakamlara, sayılara odaklanmadım. Azlığına, çokluğuna pek matematiksel hesap yapmadım. Yani anlık yaşıyorum. Geçmişi geleceğe düşünmüyorum. Yani bu hayat bir şekilde devam ediyor. Yani zengin de olsan, fakir de olsan, tüccar da olsan, ne iş yaparsan yap. Son durak kara toprak. O yüzden kendi işim olduğunca işte severek aşkla yapıyorum. Yani sonuçta benim üniversite diplomam yok. Zengin babam yok. Hiçbir kimsenin torpillisi de değilim. Tamam. Yani daha önce özel sektörde çalıştım. 55'te girdim çıktım kurumsal yerlere. Yaşadıklarımı da biliyorum. Tamam mı? Yani onun için en güzel iş kendi işim dedim. Yani bir dükkanda veya bir iş yerine, bir fabrikada, bir kurumsal bir yerde vay müdürün akrabası, patronun dayısı, patronun kaynı, patronun bacanağı, anladın mı? Hani ben öyle 50 kişiyle uğraşamam 12 saat. O yüzden az olsun benim olsun. Ben bu işi pazara kadar değil, mezara kadar götüreceğim. Hani burada da olmasa başka bir yerde. 81 ilde de tanınıyorum ben, anladın mı? Yani beni bir mekandan, bir dükkandan, bir AVM'den, bir kafeden falan attırarak falan hani beni bitiremezler. Yani ufkunu geliştirsin herkes. Herkes ticaretinde yükselmeye baksın, tamam mı? Yani vay şu ne kadar kazanmış, Ahmet ne kadar kazanmış, Mehmet ne kadar kazanmış, Ali abinin arabası kaç modelmiş, Doğan günde ne kadar topluyormuş, kaç, böyle şeyler düşünmeyin. Yani atın atın geçsin. Az laf çok iş. Benim için sayılar, rakamlar önemli değil, tamam mı? Artı ben buraya kimseyle arkadaşlık, dostluk, muhabbet kurmaya gelmiyorum. Ben buraya öteberi toplamaya, çay içmeye, tıkınmaya, para toplamaya, rutin ihtiyaçları tedarik etmeye geliyorum. Burada yapışma yok, zorlama yok. Ama bazı fesat insanlar benden önce gözleriyle sayıyorlar parayı. Acaba ne kadar alıyor, ne kadar kazanıyor. Mali müşavir gibi dolanıyor millet.
Yani iş aradığım dönemlerde biliyorum. Elimde dosya, E-Devlet, CV, çıktılar. Kimse yüklemezdi. Ay sen hastasın, sen sorumlusun. Şimdi biraz kazandım, asgari ücrete yaklaşınca da ay seni sevinirdim hayatında dedim. Benim faktörüm 5 saniye. Bakalım kaç sayılar.